Bu belgesel, palamut örümceklerinin sır perdesini aralamayı hedeflemektedir. Onların yaşam döngülerinden avlanma stratejilerine kadar pek çok bilinmeyeni aydınlatacağız. Bu yolculukta bize eşlik etmeye hazır olun. Palamut örümceklerinin dünyasına adım atmak için çeşitli kaynaklardan faydalanabilirsiniz. Görsel materyaller bu canlıları daha yakından tanımanıza olanak tanır. İnternet bu konuda zengin bir arşiv sunmaktadır. YouTube bu arayışınızda önemli bir başlangıç noktası olabilir. Arama çubuğuna palamut örümceği yazarak birçok videoya ulaşabilirsiniz. Bu tekil arama terimi size genel bir bakış sunacaktır. Daha kapsamlı sonuçlar için palamut örümcekleri anahtar kelimesini kullanabilirsiniz. Bu çoğul ifade, farklı türleri ve daha geniş bir içerik yelpazesini kapsayacaktır. Böylece daha fazla bilgiye erişim sağlayabilirsiniz. Bu videolarda genellikle örümceklerin yaşam döngüleri detaylı bir şekilde ele alınır. Yumurtadan çıkan yavruların büyüme süreçleri ve metamorfozları gözler önüne serilir. Bu, onların evrimsel yolculuğunu anlamak için kritik bir kaynaktır. Ayrıca, palamut örümceklerinin davranışları da sıkça incelenen konular arasındadır. Ağ örme teknikleri, eşleşme ritüelleri ve bölgesel savunma mekanizmaları gibi ilginç davranışlar gözlemlenebilir. Bu, onların karmaşık sosyal yapılarını anlamamıza yardımcı olur. Beslenme alışkanlıkları da bu videoların önemli bir bölümünü oluşturur. Örümceklerin avlarını nasıl yakaladıkları, zehirlerini nasıl kullandıkları ve sindirim süreçleri görsel olarak sunulur. Bu, doğadaki av-avcı ilişkisini gözlemlemek için eşsiz bir fırsattır. Son olarak, palamut örümceklerinin doğal yaşam alanları da bu videolarda gösterilir. Hangi bölgelerde yaşadıkları, tercih ettikleri iklim koşulları ve ekosistemdeki rolleri açıklanır. Bu, onların çevreleriyle olan etkileşimlerini anlamak için önemlidir. Doğa belgeselleri, palamut örümcekleri hakkında derinlemesine bilgi edinmek için mükemmel bir kaynaktır. Bu yapımlar, genellikle yüksek kaliteli çekimler ve uzman yorumlarıyla zenginleştirilmiştir. Onların gizemli dünyasına bir pencere açarlar. Bu belgeseller, palamut örümcekleri hakkında özel bölümler veya sahneler içerebilir. Bazen genel bir ekosistem belgeselinin içinde bu örümceklerin yaşamına ayrılmış kısa kesitler bulunur. Bu kesitler onların benzersiz özelliklerini vurgular. Bilimsel web siteleri, palamut örümcekleri hakkında en güvenilir ve detaylı bilgileri sunar. Bu platformlar, araştırmacıların ve akademisyenlerin çalışmalarını yayınladığı yerlerdir. Bilimsel makaleler, derinlemesine bir anlayış sağlar. Bu siteler, palamut örümcekleri hakkında son derece detaylı bilgiler sunar.
Morfolojik özelliklerinden davranışsal ekolojilerine kadar her türlü bilimsel veriye erişim sağlayabilirsiniz. Bu, konuya derinlemesine hakim olmak isteyenler için vazgeçilmezdir. Bu makaleler, palamut örümcekleri üzerine yapılan araştırma bulgularını içerir. Yeni keşfedilen türler, davranışsal gözlemler veya genetik analizler gibi konular ele alınır. Bu bulgular, bilimsel bilginin ilerlemesine katkıda bulunur. Doğa fotoğrafçıları ve uzmanlar da palamut örümcekleri hakkında değerli bilgiler sunar. Onların kişisel gözlemleri ve deneyimleri, bilimsel makalelerde bulunmayan benzersiz perspektifler sunabilir. Bu, konuya farklı bir açıdan bakmamızı sağlar. Palamut örümcekleri, doğanın en büyüleyici ve dikkat çekici canlılarından biridir. Onların varlığı, tropikal ve subtropikal bölgelerin zengin biyoçeşitliliğini yansıtır. Bu bölgeler, onların yaşaması için ideal koşulları sunar. Genellikle tropikal ve subtropikal bölgelerde yaşarlar. Bu iklim kuşakları, yüksek nem ve sıcaklık seviyeleriyle karakterizedir. Bu koşullar, palamut örümceklerinin avlanma ve üreme döngüleri için elverişlidir. Bu örümcekler, büyük ve gösterişli yapılarıyla tanınırlar. Parlak renkleri ve belirgin desenleri, onları diğer örümcek türlerinden ayırır. Bu özellikler, hem avcıları caydırmak hem de eş çekmek için evrimleşmiştir. Diğer örümcek türlerine kıyasla daha büyük boyutlara ulaşabilirler. Dişiler, erkeklerden genellikle çok daha büyüktür. Bu boyut farkı, üreme stratejilerinde önemli bir rol oynar ve türün hayatta kalmasına katkıda bulunur. Genellikle parlak renklere ve belirgin desenlere sahiptirler. Sarı, turuncu, siyah ve gümüş tonları onların ağlarında kolayca fark edilmesini sağlar. Bu renkler aynı zamanda potansiyel avcılar için bir uyarı işareti olabilir. Palamut örümcekleri çeşitli ortamlarda yaşamaya adapte olmuşlardır. Bu adaptasyon yetenekleri onların geniş bir coğrafyaya yayılmasını sağlamıştır. Her ortamda kendilerine özgü bir yaşam stratejisi geliştirirler. Ormanlar, bahçeler ve ağaçlık alanlar gibi farklı ortamlarda yaşarlar. Yoğun bitki örtüsü onlara hem avlanma alanı hem de saklanma imkanı sunar. Bu çeşitlilik onların ekolojik rollerini de zenginleştirir. Beslenme alışkanlıkları oldukça çeşitlidir. Palamut örümcekleri, ekosistemdeki dengeyi koruyan önemli avcılardır. Onların diyetleri bulundukları ortama göre değişiklik gösterebilir. Çeşitli avlarla beslenirler. Böcekler, diğer örümcekler ve bazen küçük omurgalılar da diyetlerinde yer alır. Bu geniş menü onların hayatta kalma şansını artırır. Özellikle büyük dişiler daha büyük avları yakalayabilir. Büyük ve karmaşık ağlar inşa ederler. Bu ağlar sadece bir avlanma aracı değil, aynı zamanda bir yaşam alanıdır.
Ağların yapısı, türün adaptasyon yeteneğinin bir göstergesidir. Bu ağlar, öncelikli olarak avlarını yakalamak için kullanılır. İpeğin dayanıklılığı ve yapışkanlığı, uçan böcekleri etkili bir şekilde tuzağa düşürür. Ağın stratejik konumu, avlanma başarısını artırır. Zehirleri genellikle insanlar için tehlikeli değildir. Ancak avlarını felç etmek için kullanılır. Bu zehir, avın hareket kabiliyetini kısıtlayarak örümceğin onu kolayca tüketmesini sağlar. Üreme süreçleri de oldukça ilginçtir. Dişiler yumurtalarını korur ve yavrularına belirli bir süre bakar. Bu ebeveynlik davranışı yavruların hayatta kalma oranını artırır ve türün devamlılığını sağlar. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.